Evet arkadaşlar, sizlere bugün Voscreen adlı bir uygulamayı göstermek istiyorum. Bu Voscreen İngilizce öğrenmenin en eğlenceli ve en verimli yollarından biri de tabii ki orijinal dilinde filmler izlemektir. Bir öğretmen olarak Voscreen'i nasıl kullanacağımızı göstermek istiyorum bu videomla sizlere. Öncelikle Google'a Voscreen yazıyoruz. Bu şekilde. Yazdıktan sonra, evet, benim üyeliğim olduğu için direkt çıktı. Üye olmak oldukça basit. Google adresinizi, Gmail adresinizi üyelik sağlayabilirsiniz. Ee, bu uygulamayı ister cep telefonumuza indirebileceğimiz gibi istersek de bilgisayarımızdan da izleyebiliriz. Ee, oldukça kullanımı kolay e, ve basit bir uygulama. Ee, en uzun on beş saniyelik videolarla İngilizcemizi geliştirebiliriz ve bunu, bunları öğrencilerimize de e, izletebiliriz. Bu videolar ünlü filmlerden, reklamlardan ya da bilgisayar belgesellerden alıntı olup herhangi bir reklam vesaire içermemesi, içermemesi de çok önemli bir özelliği. Bir tane örnek göstermek istiyorum. Karşımıza böyle bir fragman çıkacak. Dinleyelim. Evet, istersek tekrar dinleyebiliriz. Evet, e, bu şekilde e, dinledikten sonra e, Türkçesini bulmaya çalışacağız. Söylenen e, fragmandaki bu e, cümlenin Türkçesini bulmaya çalışacağız. Evet. Evet, Türkçe şunu e, işaretledim ve tabii ki yanlış çıktı. Doğru cevap bu olacaktı. Bize doğruyu da ve yanlışı da gösteriyor olacak. Bu özelliği de güzel. E, istersek e, bir özel bir, bir örnek daha görelim. Evet. Ee, şurada bunu söylemek istiyorum. Şurada mesela e, özellikleri var. E, karşımıza çıkan fragmanların e, kaç kelimeden oluşmasını istiyorsak seçebilme özelliğimiz var. Level'ları seçebiliriz. E, seviyemizi belirleyebiliriz. Eğer çok basit bir beginner seviyesindeysek buradan bunu işaretleyebiliriz. Ona göre şeyler karşımıza çıkacak. Evet. Hemen e, subtitle açıyorum. Ne diyor? Evet, bir daha dinleyelim ve ne demek istediğini anlayalım.
Evet. Ee, doğru cevabı işaretlememiz gerekiyor burada yapmamız gereken ve doğruyu bulduk. Türkçesini tam olarak bu şekilde tercüme edebiliriz. Ee, istersek burada önemli olan bir noktayı daha belirtmek istiyorum. Ee, istersek e, istediğimiz kadar dinleyebilir veya e, dinlediğimiz bu e, structure yapıyı tekrar da edebiliriz. Böylelikle hem dinleme becerilerimizi hem de telaffuzumuzu da geliştirmiş, telaffuzumuzu da geliştirmiş oluruz. Bu tür e, çok yönlü be-, be-, becerilerin gelişimine katkıda bulunacağını düşünüyorum. Ayrıca kelime dağarcığına da çok şeyler katacaktır. Buna e, emin olabiliriz. Evet. Burada e, puanınızı da görebilirsiniz. Totalde ne kadar kazandığınızı, ne kadar puan kazandığınızı bunları da görmeniz mümkün. E, ve bu uygulamayı öğrencilerimizle sınıfta veya online derslerimizde kullanabileceğimizi düşünüyorum. Ve ayrıca onlara boş vakitlerinde bunları kullanabilmeleri için de ön ayak olabiliriz. Teşekkürler.